Başlayacağım. Evet. Şimdi Daryl'a gidiyoruz. Bir var. Bu adam tam bir noob. Olduğu her yerden açık apacık. Daryl'ın mal gibi yanı. O ultiyle kesti. Ultiyle Daryl'ı öldürdü. Normal. Çünkü adamın canı azdı. Mal ya. Bizim deli gibi dibimde duruyorlar ya, hiç anlamıyorum. Bak bak, gel gel. Gel lan gel. Gel lan gel. Ya ne Allah'ım yarabbim, ne nooblar ya. Noobsunuz noob. Gel gel. Kaçacağına mal gibi bekliyor Allah. Gel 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 gel. O. Şu üçünü kesersen tamam. Gel. Bunun için bekliyordum. Evet. Şimdi şu robotu bir bulalım. Buf. Yine ultiyle kestim be. Budur. Evet, bu da 11 rütbe, çok iyi. 28 56. İyi verdin kanka. Çünkü daha bir kulübe girmedim. Ben kulübe girmeyi pek beklemiyorum. Ama arkadaşlar bu kodu arka sahip olduğum ID. Bu kodu yazarak arkadaşlar bana ulaşabilirsin. Yorumlara yazın ki abi ben sana istek attım deyin. Ben giderim, isteğinizi kabul ederim. Eğer değilseniz yani genellikle kabul ederim de arkadaşım olsun diye. Diş şarkısı mı yapmayı planlıyorum? Evet, Pam kasmak bana göre kolay. 2 dakikada bir karakter, 5 karakter 2 dakikada 10 dakika. Tam 10 dakikada ben bütün karakterlerimi 11 rütbe yaparım. Tiger 54 kesildin kanka. Nasıl? Öleceksin, öleceksin. Direnmeye çalışma. Deli ya, direnmeye çalış. Adam gitmiş yürek yemiş, Pam'e saldırıyor bu. Aha. Gel, bende de Sandy var, hayırdır. Ha bak, yaptığı şeyi biliyorum. Hadi lan hadi. Hadi lan hadi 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 hadi, yiyorsa gel, yiyorsa gel. Yiyorsa vur. Bak budur. O ne ara 4 3 kişi kaldı. Keserim şunu da. Hayır. Olamaz. Taretime basmayacağım. Çünkü şu lanet robot var ya. Ya robot. Ya şu robotu kim koydu ya? Şu robotu koyanı var ya.
Gel. O tamam. 6 9 yük. Direnmeye çalışma kardeşim. Kuzeyin karşısında direnmek olmaz. Ölmek olur. O kaç kişi kestim ya ben. Dur bir. O tamam, 10 kupa daha aldık, 200. Arkadaşlar ben bir de koltuğu maxlayacağım. 8 seviye gördüğünüz gibi. Maxlayacağım ya. 4000 kupada max karakter gördünüz mü hiç? Max değil de. Oo. 3 5 karakter. Nasıl ya? Bu ne? Arkadaşlar dua edin de bana yakında bir karakter daha versin. Zaten diyeceksiniz ki o abi 23 karakterim var 4000 kupada. Ya hayır ya. Ya hayır. Ben bütün karakterlerimi 11 yapmışım. Bugün sadece tek hesaplaşma oynayacağım. Sende 15 rütbe. Arkadaşlar Minecraft videosu hani 2021'de kalkacak. Bu çok üzücü bir haber. Mojang yapmış yani. Ben de istemezdim de kalkmasını. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi yiyorsa vur. Hadi kanka. Hadi. Uzaktan sandiye değil. Gel la gel. Gel gel. Gel gel. Babana gel babana. Sandım var, hayırdır. Şekliniz kime? Hayır git. Bak çak ultiyi. Bir de ulti kullanmıyor. Bas lan ultiyi, bas bas, ben kaçarım. Senden hızlıyım zaten dedik. Oo baba kral pusmuş ama geri görmüş. Öldün öldün öldün, direnme direnme direnme. Yani bu yükü de ben alayım ha. Ha dur, kesin orada birisi mi ne var? Brrrr. Allah öldün. Hayır kaç, çok iyi kaçtım. Canım azken aldım ya adamı. Sandy ile bence iyiyim. Sandy 15 rütbe. Lan noob ya. Harcadım çocuğu. Evet. Yakında arkadaşlar ceza böyle YouTube'dan böyle abonem artsın, direkt cezalı kutu açılımı yapacağım. Direkt.
Ben sence arkadaşlar ben sizce Tüccar Gale'ı alır mıyım? Başlığı bu. Başlık bu. Tüccar Gale'ı alır mıyım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ne tatlısı Sandy. Salak ya. Ya bu neden noobsunuz ya? Neden bu kadar noobsunuz? Bak bak. Bak 8 yüklüyüm kanka, dalma. Allah sana bir dalarım. Selamun aleyküm. İşler güçler. Yok kaç kişi dalıyorsunuz? Gelin lan kral. Dibime gelsene kanka. Sen bir gelsen. Arkadaşlar. Aa. He. Oraya koymuş ya. Ben seni bir yakalayayım, yakaladım. Lan mala bak. Geber. Ya var ya, adamın canı az diye vallahi gidiyorsunuz. Hayırdır? 17 yük. 17 yükle bir de kafa tut bana. 11.360 canım var. 11.300. Tamam. 10 10 10. Rahat. Ve 200 yıldız jetonumuzu da almış bulunuyoruz. Orası 8 dakika oldu. Hani karakterlerimi artık 15 rütbe yapacağım. Süper'de yani bir karakter ver yani. Şuradan verirsin inşallah. Arkadaşlar şimdi 58'deyim. 1, 2, 3 tane geçeceğim. Sizce geçebilir miyim? Bence ben bugün 58'e gelirim. Gelmek de istiyorum ya. Ya şu görevlerin hepsini yapmışım. Görev yok görev. 17 saat sonra görev ne? Ben şimdi çok şu Bulu'da bugün 14 rütbe yaparım. 30 saniye sonra arkadaşlar yayını şöyle kapatacağız. Bir yere ben pusayım yine.
Arkadaşlar altta kanala abone ol, like at, bildirimleri aç. Kulüp kuracağım bu sefer. Hiç çıkmayacağım da. İyi bir kulüp bulacağım. Lazım. Güzel bir kulüp bulacağım. Arkadaşlar dediğim gibi aşağıda abone ol, like at butonu var. Bildirimleri açın. İnşallah 4 efsanevi inşallah çıkar. 4 efsanevi. Bu kanala abone ol, like at, bildirimleri aç. Tekrar söylüyorum. Evet, 4 efsanevi çıksın size. Arkadaşlar söyleyeyim. Videoyu az sonra kapatacağım da şu adam bir gitsin. Arkadaşlar dediğim gibi aşağıda abone ol, like at. Gel lan gel gel gel. Arkadaşlar abone ol, like at. Ben kutu açılımı da